Kötü dedi. E, doktora götürmemiz lazım dedi. Nesi var dedim. Bak sana yemin ediyorum arkadaşlar. Resim açacağım abi size. Biraz kötü deyip beni telaşlandırmak istemedikleri o kadar belli ki. Çocuk ne haldeydi ben geldiğimde. Ya yani abi gel. Suratı kabarmış. Yüzü kabarmış. Vücudunda yaralar çıkmış. Vücudu böyle benek benek çocuğun. Çocuğa bir şey alerji yapmış. Yani biraz hastadan çocuk yarım saat sonra alerjik reaksiyondan yarım yani yarım saat sonra nefes alamayacak. Ben terliği giydim. Sana yemin ediyorum bak. Akşam bir tane şortla yatmışım. Şort böyle katlanmış olmuş silip don. Bak yalan söylüyorsam. Şortun şort şöyle buraya kadar katlanmış. Böyleyim <laughs> yatakta. Tamam mı? Aşağı koştum. Bihteri aldım. Arabaya bindim. Habbe geldi işte. Baldızım geldi. O da işte hemşire. Koştum amına koyayım. Bihter'i yetiştirmemiz lazım hastaneye. Anam. Ulan biz sağlık ocağına götürdük. O sırada da doktor hemen kapıda daha yeni gelmez mi? Dedim ki çocuk alerjik bir reaksiyon gösterdi. Daha fazla kabardı bu arada. Daha fazla kabardı. Dudaklar kabardı, yüzü kabardı, vücudu kabardı. Allah! Ben oldum buçuk ama böyleyim. Sakin olun, çözeriz, hiç sıkıntı yok. Bu arada silip donumla geziyorum. Habbe böyle daha bir telaş. Baldızım tam telaş. Ya baldızımla kayınvalidem, annem çocuğu hani taşıma mevzusunda bile düşürecekler. Her, herkes çok telaş. Çünkü bir mama yedirmişler. Çocuk bir kaşıkta alerjik reaksiyon göstermiş ve aradan da on beş yirmi dakika geçmiş. Burayı kovalayan travesti topuklu ayakkabı mı attı? Teşekkür ederiz. Yazıklar olsun bu arada. Abi ben böyle doktora, de, doktora dedik ki bakar mısınız falan filan. Doktor baktı böyle çocuğa filan. Doktor böyle oldu amına koyayım. Ben ben böyleyim. Neyi varmış? Neyi? Bak doktor böyle yaptı. Bak burayı kovalayan travesti. Sal beni artık. <laughs> Topuklu ayakkabı için çok sağ ol. Hocam Doktor böyle yaptı. Hiçbir şey söylemedi. Çabuk dedi git bunları al gel dedi. Ben evden çıkarken ne cüzdan almışım ne sigara ne bir şey. Eczaneye gittim. Bunları dedim verir misiniz dedim filan falan. Dört kişiler eczanede. Baktı ne yazmış ya burada dedi. Öbürü aldı şuradaki klop mu dedi. Bu baktı yok amına kortizonlu bir şey ya bu şuradaki falan yaptı. Dört kişi bir tane ilaç verecekler. Acil gel al dedi amına koyayım doktor. Çocuğum ölüyor içeride. Abi de doktorun yanına koştum. Sağlık ocağından. Dedim ki ne yazdın buna? Bana söyledi, ismini yine unuttum amına. Kortial mi öyle bir şey. Kortizonlu bir iğneyle alerjik ilacı yazmış. Döndüm koşa koşa ilacı söyledim. İlacı aldım. Kadın dedi ki parası dedi. Parası dedim. Aa, para yok amına koyayım. Dedim ki dönüşte dedim versem olur mu? Çok acil kızım dedim. Alerjik bir reaksiyon gösterdi. Hemen getireceğim dönüşte dedim falan. Abi doktora götürdüm ilacı, poşeti aldı elimden, hemşireye verdi. Hemen dedi iğne vurun. Bacağına iğneyi vurdular Bihter'in. Dedi ki arabaya geç, burası sıcak. Klimayı dedi harla. Yarım saat dedi bekliyoruz. Ne tepki verecek bakacağız. O sırada da şurup içirin dedi. Biz şurubu içer içirdik. Bihter Allah korudu. Bütün o içtiği mamayı kustu. Abi o Bihter mi abi? Bütün mamayı kustu. Biz orada bir rahatladık zaten. Çocuk iğneyi yiyip e, ilacı da içince Bihter bir kustu. Bu arada hala çok huysuz. Burayı kovalayan travesti çok sağ ol canım. Abi arabada yarım saat bekliyoruz falan, çocuğun kızarıklıkları geçmeye başlıyor ama baba yüreği, ana yüreği, yani uykusuz mu kalmışsın, aç kalmışsın falan hiç önemi yok o anda yani. Ben bu arada eczacı dese ki para almadan ilacı alamazsın dese gel diyeceğim. Arkamla ödeme yapacağım abi, o haldeyim. İlacı vermese götümü vereceğim, o haldeyim yani. Lan neyse. Yarım saat sonra doktor arabaya geldi. Dedi ki çok şükür. Kusmuş da rahatlamış, götürebilirsiniz. Nefesini kontrol edin dedi. Nefes almada bir problem olursa hemen getirin. Biz Bihter'i aldık, eve götürdük.
Tam böyle oturdum, dedim ki Tuğçe abla dedim, bana dedim bir kahve yapar mısın dedim. Hani hemen uyumak da istemiyorum. Biraz takip etmek istiyorum Bihter'i. Tuğçe abla bana kahveyi getirirken ayağını kapıya çarptı. Baş parmağını çıkarttı. Baş parmağının tırnağını. Ben daha lokma yememişim, su içmemişim. üç saatlik uykuyla duruyorum. Tırnağı gördüm böyle eti kalkmış kanıyor. Dedim ananı sikeyim hayat. Uyandığım günü sikeyim. Uyandığım timingi sikeyim. Yaşadığım anları sikeyim. Kadın da böyle yaptı. <laughs> Yaptı. İnsan bir çığlık atar amına koyayım. Oturdu ağlamaya başladı. Tırnağı çıktı. Haydi. Tut kolundan onu arabaya bindir. Ayağına pansuman yap. Onu hastaneye götür amına koyayım. Ananı sikeyim bitmiyor. Gün daha başlamadan bitmiyor. Saat on buçuk götürdük. Pansuman yaptılar. Evine bıraktım geldim. Bir tane dedim kahve içebilir miyim falan. Kahve içiyorum böyle artık. Kahveyi böyle içiyorum. Hani üç saatlik uyku. Hani yorgunluk, kan kokusu, hastane kokusu falan. Abi Habbe dedim ki biraz daha uyusak mı dedim. Uyumak ne mümkün, kahveyi de yeni içmişim. Habbe dedi ki sen o kahveyi içtikten sonra dedi uyuyabilecek misin? Arkadaşlar ben de yani sabah kalkıyorum. Nescafe klasik, iki tane tatlı kaşığı Nescafe klasik. Hani şu bardağa iki tane Nescafe klasik böyle lak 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 lak. Bak kahve ihtiyacımı böyle karşılıyorum. Dedim uyurum ben, anasını sikerim ha. Ama dedi böyle uyursan dedi çok kötü rüyalar görürsün. Yok dedim, ben böyle uyuyunca dedim çok güzel dedim, e, kafam çalışıyor, çok güzel fikirlerle uyanıyorum dedim. Ya yapma falan filan, uyumasak mı falan dedi. Dedim gel yatağa. Yatağa girdim, Into the Night'ın ikinci sezonu başlamış. Onu açtım falan. Birinci bölüm biterken uyuyakaldım. Uyuyan aklımı cümle alem siksin. Bak. Büyük konuşuyorum. Uyuyan aklımı cümle alem siksin. Kalktığımda hatırladım. Dört tane rüyam vardı. Bir tanesini anlatıyorum. Fakir oluyoruz. Fakirim abi. Dışarıda bir işte çalışıyorum sekiz beş inşaatta. Üstüm böyle kirli paslı gelmişim, çimento dökmüşüz. Fuat'ın full çimento kalıntılar kurumuş. Habe diyor ki aaa çıkart üstünü. Eve böyle giremezsin, bütün gün temizlik yaptım. Çıkart üstünü çıkart deyip beni böyle kapıda dövüyor.
Ben diyorum ki ne oluyor ya? Habibe de var, niye fakir olduk? Çok kazanıyordum ben falan diyorum, tamam mı? Nasıl fakir olduk? Hani böyle aklım almıyor, tamam mı? Diyorum ki tamam karıcığım diyorum, kapının önünde soyunuyorum. Kapının önünde soyunuyorum, böyle elimi tutarak giriyorum direkt banyoya. Aa! Bütün merdivenler! Böyle bir rüya gördüm. Biter mi? Biter mi? Arkadaşlar bak, şaka yapıyorsam şerefsizim. Bak gördüğüm rüyayı aynen anlatıyorum. Testis <laughs> kanseri olmuşum. Testis kanseri. Taşşam basketbol topundan daha büyük. Taşşam o kadar büyük ki taşıyamıyorum. Aynı bu evin içindeyiz abi. El arabası yapmışım bir tane. El arabasına koymuşum taşşamı, böyle geziyorum evde amına koyayım. Böyle geziyorum. Bak bir insan bilinç altında niye böyle bir şey yaşar amına koyayım ya? Ya bir bardak kahve içtim, kötü bir güne başladım. Uyumasam daha iyiydi de. Resmen bak bir de rüya bitmiyor. kırk kırk beş dakika el arabasıyla evin içinde gezdim. Taşşağımı taşıyorum. Nasıl bir kabus? Bir de böyle her, herkesin içinde hani şey yapıyorum. Burama bir şey yapıştırmışım üst tarafa. Taşşak açıkta, el arabasının içinde. Herkes böyle yanımda yemek falan yiyor. Ben taşşağımla el arabasıyla geziyorum yanlarında böyle falan. Biraz da burada oturacağım filan yapıyorum hani. Çok çok bad times oğlum lan. Uyandım. Ağzımda bok tadı. Kahve böyle sırf şeker filan da bıraktık ya. Ağzımda bok gibi kahve tadı. Kafamın içinde Habibi beni dövüyordu. Taşşam kocamandı. Bak sana yemin ediyorum koşa koşa aşağı indim. Bihter uyuyordu. Sarıldım gittim öptüm. Oh dedim Bihter iyi. Ben böyleyim bak, ben böyleyim. Yok yok, her zamanki büyüklüğünde. Hesaplarıma bakmalıyım. yedi yüz bin dolar var. üç yüz bin dolar burada var, tamam. Lan oğlum! Bütün travmaları yaşadım sabah sabah yani. O gün bir de dişçiye gitmem gerekiyordu. İnşaata falan gitmem gerekiyordu. Sikerim dedim. Oturdum auto chess oynadım bütün gün. Bütün psikolojim alt üst. Ne oyun denedim bugün. Ne e, bir şey. Sıfır abi. Yani travmatik bir gün. Bugün nasıl bir yayın olur? Nasıl bir ortam oluşur? Yemin ediyorum bilmiyorum ama Abi inanılmaz, inanılmaz. <laughs> Çok